Herkese merhaba arkadaşlar. Ali Bülent Yüzüz kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün arkadaşlar sizlerle GTA Türk'te arkadaşlar nasıl para toplanır yani. Para nasıl toplanır arkadaşlar? Onu göstereceğim arkadaşlar. Çok kolay arkadaşlar. Göstereyim arkadaşlar. 5 dakika falan sürebilir. Ya da 10 dakika falan arkadaşlar. Başlayalım arkadaşlar. GTA Türk'ümüze girişimizi yapalım. Enter'ımızı yapalım. Arkadaşlar bugün yani üzüntülüyüm, bilgi yarışması vardı İngilizce. 6A kazanamadı arkadaşlar. Çok üzgünüm arkadaşlar. Bizim sınıfımızda bu kadar şey falan verdik arkadaşlar. Hiç olmadı arkadaşlar. Başarılı olamadık arkadaşlar. Yeni oyuna basalım. Yani 6 yakalanmış. Kazandı. Gördüm.
I poked my head out of the gutter for one great big succulent fake shovel shit in my face.
Üzgünüm ama arkadaşlar ya. Arkadaşlar Fenerbahçe'de tişört olabilir çünkü ben bunu arkadaşım gelmişti.
Go get some sleep. What are you gonna do?
Video çekemedik.
Stop by your office tomorrow and we can start sorting this mess out.
Video atmadı yani, internet yoktu o zaman. Video çektik ama video kötü çıktı. Silin silin diye. Ama Fenerbahçe değil arkadaşlar iyi ki de. Arkadaşlar bir tane araba hilesi Shift ve mouse'un tek tak işte sağ tıka tık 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 diye bir şey gelecek arkadaşlar. Shift'e basmaya devam edelim, teker teker araba gelecek yukarıdan. Dandik bir tane araba alalım abi. Dandik dedim de Nissan Qashqai mi? Nissan mıydı neydi? Müsait bir yere gideceğiz arkadaşlar. Gidiyoruz arkadaşlar müsait bir yere. Çık oğlum ya.
We interrupt your programming with a message from the State Department.
Tamam bir güzelce dönelim. Dönemedik.
All bridges and some roads in the Vice City metropolitan area have been closed because of a severe weather warning.
Tekrar.
Meteorologists are tracking Hurricane Hermione, which is estimated
Para kasma arkadaşlar birinci aşaması ve ikinci aşamasını göstereceğim arkadaşlar.
Vice City. More updates soon.
Para kasmanın. İşte burada çok güzel. Şöyle fark edelim. Tabii fark ettik. Abi birinci aşamamız V'ye basıyoruz. Basılı tutuyoruz hatta böyle adam böyle böyle hareketler yapıyor.
I feel so lost and lonely.
Yani adamlar işte böyle böyle şey yapıyor. Bakın bunlar çok zengin arkadaşlar. Gidiyoruz. Bak bir tane aldık 14. Bir tane daha aldık 29 çıktı. İşte böyle arkadaşlar para toplayabiliyoruz adam öldürüp V'ye. V'ye basıp tutunca para kasabiliyoruz GTA Türk'te.
Böyle işte arkadaşlar. Birinci aşamamız böyle. Şöyle gidiyoruz. Şunu alayım arkadaşlar. Tamam, bu da tamamdır. Sen ne yapıyorsun abi? Gelmiş buraya oturuyor ya. Durmak için değil, savaşmak için geldim. Bu adam zenginmiş yalnız. Neyse arkadaşlar, tekrar yapacağım. Götünden. Şunu da götünden aldık. Şunu da kafadan mı aldık? Kafadan alacağım da bir tanesini kim acaba? Ah be, alamadım abi. Bugün şanssızlık var bende. Polisler geliyor arkadaşlar. Of. Arkadaşlar bu arada polisten kaçma hilesi ise L A V M A L N L A V M A L N Arama seviyesi hilesini yaptık. Arkadaşlar 742 güzel bir para. Müsait diye de gidelim arkadaşlar. İkinci para toplama şeyini göstereceğim arkadaşlar. Bu daha da iyi. İsteyen bunu yapabilir. Daha da iyi yani. Bana göre bu daha da iyi. Size göre ben bilmem. Şuraya böyle park edelim güzel bir yere. Şöyle de güzel bir şey yapabiliriz. Buradan geçince arkadaşlar para gelmiyor ama tabi ateş yapmamız lazım. O görev olduğu için.
Like leather seats on a 100-degree day.
Bu araba çok kayıyormuş arkadaşlar. Yana gidelim, müsait alan değil ama. Arkadaşlar bak, iki tane adam da edebilirsiniz yani arkadaşlar. Birincisi bot atmaydı arkadaşlar. Bot atma V'den.
This next record is hot, baby.
Tekrar söyleyeyim arkadaşlar, kumsal bir yere gidelim.
You know what it takes to make a great Floor brand.
Şunu şöyle park edelim abi. Arabayı aldık mı abi? Çek psikologda zaten basılı tutunca araba kalkar. Görüyorsunuz. Bıraktım abi. Geri düşünce para gelecek mi? Gelmeyecek olabilir. Gördüğünüz abi 420 lira şey geldi. Bunda para kazabilirsiniz ama burada da kazabilirsiniz. Bana göre en uygun alan buraya yani. Boş olduğu için güzel. Tarlaya benziyor. Çok güzel arkadaşlar. 328. Şu bina gökdelenlere de çıkabiliriz. Hoppa. Bu şarkıyı çok seviyorum ya. Güzelmiş. Ben GTA Türk'te en sevdiğim şarkı neydi?
Buydu arkadaşlar. Ama bu da değil. 94. Aha bu vallahi var arkadaşlar. Aha, aha görürsün. Bir saniye arkadaşlar. Efendim abla.
Hello, welcome back to K-Chat.
Video çekiyorum, video video. Neyse arkadaşlar, devam ediyoruz.
That's why we don't have any male hosts on this station.
Güzel bir
People open up more to them.
dükkan.
I was telling my daughter yesterday, if a boy were president, we'd nuke a country every
Arkadaşlar işte para kasma böyle. Arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tamam.
In these times of trouble, a bunch of rational, scary things that cause anxiety, people seek advice.
Arkadaşlar gidiyorsunuz böyle böyle de şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar ablam da abone olacakmış bana. Şöyle havaya kalktı. Şöyle şöyle.
Some visit friends, others go to a bar and are strange new talk to My next guest is the author of this book on love and recovery.
Çok güzel bir alış. Çık çık çık. Abi size bir komik montaj göstereceğim. Çık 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 çık.
She sits on the board of the Vice Women
Arkadaşlar işte böyle alıyorsunuz, yapabiliyorsunuz.
Gethsemane.
Arkadaşlar çok iyi bir şey arkadaşlar, tavsiye ederim.
Gethsemane.
Böyle para toplamayı böyle kolay şekilde bulabilirsiniz.
Welcome to the show. Hello, Amy.
Şimdi 2000 lira olmuş. En çoğunda da abi ben mesela buna bir saat uğraştım. 72 milyon yaptım. 72 milyon 362 miydi neydi, evet. Oyunu kayıt aldım ama açamıyorum yani. Böyle biraz adam da öldürelim. Fakirler de çok para çıkıyor. Fakir tiplerde hiç para çıkmıyormuş be. Tam zengin tip var şu adamda. Gördüğünüz arkadaşlar 3 tane çıktı. Arkadaşlar işte böyle para toplama. Gördüğünüz gibi birincisi bot atma, V'ye basıp V'ye basıp bot at bot atıyoruz arkadaşlar. İkincisi ise arkadaşlar, şeyde ismi neydi, gördüğünüz gibi motosiklet ya da araba olabilir. Hızlı bir tane araba var turuncu, biliyorsunuz. Onunla havaya kalkmak ya da motosiklet. Bana göre motosiklet. Yani bana göre ikinci şey daha da iyi yani. V'ye basılı tutarsak iyi olur ama fark etmedi arkadaşlar. Yani bana göre ikinci şey, size göre bilmiyorum arkadaşlar. Mesajlara yazın arkadaşlar size göre ne. Yani görürsünüz arkadaşlar, like atın arkadaşlar. Buradan Hüseyin arkadaşıma teşekkür ederim. Çok like atmış ve buradan onlara oraya sağ ol diyorum. Hoşça kalın. Takip.